Biliyorsunuz geçenlerde e, Ankara'daki Hyundai bayisine gitmiştim. O bayide arabalara ve fiyatlarına bakarken aynı zamanda arkamdaki şu aracımın da takas değerini sordum. Hani olur da diyelim Hyundai Tucson alacağım. Bu işte Hyundai Accent'i verirsem ne kadara sayarsınız diye sordum. Benim, ben ikinci kullanıcısıyım ama arabada e, herhangi bir kaza yok. Herhangi bir e, boya, herhangi bir değişeni falan işte yağ falan dışında yok. E, bir sorunu da yok arabanın. Değerini sordum. iki bin on altı model, iki bin on yedi trafiğe çıkışlı. Şu anda da yirmi iki bin iki yüz kilometrede araba. E, yüz elli bin lira dedi. Bunu internete baktığınızda, hani sarı sayfalarda falan baktığınızda bu aracı yüz altmış bine hatta yüz yetmiş bine e, satılık ilan olarak görüyorsunuz. Ama hani hemen alınması istenildiğinde yüz elli bin liralık bir bayi fiyatı olduğunu böylelikle öğrenmiş oldum. Size de bilgi olsun diye söylüyorum.